Faruk Bal konuşacak. Konya Milletvekili, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gecenin bu saatinde ve mübarek bir gecede yine huzurunuzdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Daha önceki konuşmalarımda ifade ettiğim gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'yi hallaç pamuğu gibi her alanda dağıttığı bir kanun tasarısıyla yine karşı karşıya bulunmaktayız. Sulh ceza mahkemeleriyle ilgili biraz önce arz ettiğim hususu biraz daha genişleterek devam etmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlarım, Engin Alan Paşa bir tutuklama kararı talebi ile sevk edildiğinde tutuklanmasına yer olmadığına karar verilmişti. Daha sonra Gölcük'te Donanma Komutanlığı'nda istihbarat subayının makam odasında tavanın altında bulunan CD'lerle ilgili olmak üzere tahkikat genişletildi ve yine bir sulh ceza mahkemesi niteliğindeki özel yetkili ağır ceza mahkemesi kararı ile tutuklandı. Yapılan yargılamanın neticesinde Engin Alan Paşa istihbarat subayının odasının tabanında bulunan 5 nolu hard disk nedeniyle 18 yıl hapis cezasına mahkum edildi. Değerli arkadaşlarım, tutuklamayı reddeden de hakimdi, tutuklamaya karar veren de hakimdi ve devamında da Engin Alan Paşa'yı mahkum edenler de hakimdi. 5 nolu hard disk nedeniyle yapılan 7 ayrı bilirkişiden 5 tanesinin bu CD'lerde, bu hard diskte oynama var. Balyoz darbe planından sonra ortaya çıkan yeni hastanelerin, yeni sokakların, yeni kapı numaralarının isimleri bu hard diskte yazılı olması ve diğer nedenlerle üzerinde sahtecilik yapıldığı belli olmuştu. Şimdi böylesine vahim bir durumda Engin Alan Paşa ve onun gibi kurunun yanında yaşların da yandığı onlarca subay, general yargının adil yargılanma hakkını ihlal ederek ve bu kararları veren hakimlerin de şimdi paralel yapı diye haklarında istiklal harbi verilecek derecede mücadele edildiği bir süreçteyiz ve bu kanun da onunla ilgilidir.
Değerli arkadaşlarım, 7 tane bilirkişi raporunun içerisinde 5 tanesinin bununla ilgili olmak üzere sahtecilik iddiasının ortaya çıkması ve bunun da TÜBİTAK tarafından karar kesinleştikten sonra tekrar dile getirilmesi üzerine yapılmış olan Ceza Muhakemesi Kanunu gereğince sanık lehine bozma talebine ilişkin dilekçesi de Ceza Yargıtay Başsavcılığı tarafından reddedilmiştir. Lütfen hepiniz dinleyin. Reddedilme gerekçesi nedir biliyor musunuz? Reddedilme gerekçesi, evet, hard disklerde böyle bir sahtelik vardır. Ancak bu sahtelikler hard disk yakalanmadan önce yapılmıştır. Önce veya sonra olmasının ne anlamı var? Elbette ki Engin Alan'ı oraya tıkan güç öyle bir hard diski hazırlamış ve o hard disk orada bulunsun diye oraya yerleştirilmiş. Dolayısıyla böyle mantıksız, böyle ölçüsüz, izansız bir gerekçeyle Engin Alan Paşa hala içeridedir. Şimdi bu yasa ile Engin Alan Paşa gibi kurunun yanında yaşları yaktığınız kişiler 2010 tarihinde anayasa değişikliği ile ortaya çıkardığınız ve yargıyı bağımsızlaştırıyoruz, vesayetten kurtarıyoruz dediğiniz düzenlemenin ürünüdür. Şimdi yaptığınız değişiklik ile sulh ceza mahkemelerine yerleştireceğiniz siyasallaştırılmış hakimler, AKP'de siyasal faaliyette bulunup hatta il başkanlığına aday bile olduktan sonra savcılık yapıp Soma'da görevlendirdiğiniz savcılar gibi, Adana'daki AKP'ye övgüler yağdıran hakim gibi, uzun yaşa uzun adam diyen hakim gibi hakimleri sulh ceza
Teşekkür ederim Sayın Bal.